Önceki peygamberlere gönderilen mucizelerin nasıl işe yaramadığını, çünkü işe yaramayacağını, iman yolunun akletme yolu olduğunu, zoraki mucize baskısıyla çaresiz bırakan bir araçla sağlanmayacağını, mucize verilen topluluklarda bile onların bir zaman sonra bu mucizenin etkisinden çıkarıldıklarını ve dolayısıyla da mucizenin etkisi ortadan kalkınca onların tekrar küfre geri döndüklerini. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ. İlk defasında iman etmedikleri noktaya tekrar gerisin geri ters yüz edildiklerini, mucizenin ve baskısının, hatta mucize gibi baskı unsurlarının tamamının söz gelimi tehlikeler gibi, afetler gibi, hastalıklar gibi, sıkıntılar gibi, bunların etkisiyle imanın iman olmayacağını, zorla imanın kişinin ihtiyarı, seçimi, tercihine dayalı olmayan bir imanın Allah katında makbul olmayacağını Cenab-ı Hak bize öğretmiş oldu. Nitekim bazı ayetlerde Cenab-ı Hak kendi ayetlerinin ortaya çıkacağı kimi günde يَوْمَ يَأْتِي بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ, bazı ayetleri Rabbinin geldiği gün لَا يَنْفَعُ نَفْسًا اِيمَانُهَا, o gün bir kişiye iman etmesi fayda vermez. Neden fayda vermez? Çünkü artık onun seçimiyle, tercihiyle değil, Cenab-ı Hakk'ın ayeti ortaya çıktığından, tabi bu bahsettiğimiz ayetler olağanüstü hadiseler. KURAN ayetlerine Cenab-ı Hak ayet dediği gibi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diğer peygamberlerin getirdiği, insanlara gösterdikleri mucizeler, Cenab-ı Hak tarafından Hz. Musa'ya verilen asa ile sergilediği olağanüstü hadiseler yahut kevni olaylar, yani yaşamın içerisinde Allah Azze ve Celle'nin gücünü, kudretini ve kulun acziyetini ortaya çıkaran hadiseler, denizde dalgaların gemiyi kuşatıp yok etmek üzere olması gibi, depremin sarsıp binayı yerle bir etmek üzere olması gibi, hatta ferdi manada kişisel olarak hastalığın gelip kişiyi artık ölümle karşı karşıya getirmesi gibi, kişinin iman etmekten, Cenab-ı Hakk'a dönmekten çaresiz, başka hiçbir yol bırakmayan durumlarda لَا يَنْفَعُ نَفْسًا اِيمَانُهَا, o kimseye iman etmesi fayda vermez. لَمْ تَكُنْ آمَنَتْ مِنْ قَبْلُ, öncesinde iman etmemiş, اَوْ كَسَبَتْ فِي اِيمَانِهَا خَيْرًا, yahut öncesinde imanında hayır kazanmamış. Niye öncesiyle sonrasını Cenab-ı Hak ayırdı? Çünkü öncesinde iradesi var. Bir baskı unsuru yokken kendi isteğiyle Rabbine döndü.
Kendi aklederek, keşfederek, arzulayarak, öğrenerek, Rabbini merak ederek, Allah Azze ve Celle'ye saygı göstererek, sevgiye dayalı olmak üzere, zorla değil. Dolayısıyla öncesi ayrı ama sonrasında artık ayetler ortaya çıkmış. Kıyamet sahneleri yaşanıyor mesela veya kişinin kendi kıyameti, ölümüne doğru olan süreci artık ortaya çıkmış. Ona Allah'tan gayrı bir çare, Allah'tan gayrı bir mecra, Cenab-ı Hakk'a dönmekten gayrı bir alan bırakmıyorsa, o zaman bu onun cebren dahil olduğu bir süreç olacağından kabul görmez. Firavun'un son anda iman etmesi gibi. قَالَ آمَنْتُ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا الَّذ۪ي آمَنَتْ بِهِ بَنُو إِسْرَائِيلَ. İsrailoğullarının iman ettiği ilaha ben de iman ettim. O esnada Firavun ölmüş değildir. Ama Cenab-ı Hak diyor ki حَتَّى اِذَا أَدْرَكَهُ الْغَرَقُ, boğulmak onu yakaladığında, yani anladı ki boğulacağım. Veya başka ayette وَظَنُّوا أَنَّهُمْ اُحِيطَ بِهِمْ, anladılar ki biz kuşatıldık. Artık kaçacak yerimiz yok. O zaman Allah Azze ve Celle'ye çağrıda bulunuyorlar. Cenab-ı Hakk'a dönüyorlar. Bu dönüşün bir manası var mı? Hiçbir manası yok. Çünkü seçime dayalı değil, tercihe dayalı değil, isteyerek ve gönüllü değil. İçinde bulunduğumuz düzenin kişinin iradesini kullanarak, isteyerek ve gönüllü olarak Cenab-ı Hakk'ı tanımaya yol aldığı bir süreç olduğunu görmemiz lazım. Bu süreci mucizeler de bozuyor. Çünkü olağanüstü hadisedir mucizeler ve onun baskısıyla, onun etkisiyle iman ederlerse iyi insanlar, Cenab-ı Hak bu imanı onlara bırakmaz. Öyle söylüyor. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ. İlk defasında hani o iman etmedikleri, kendi tercihleriyle iman etmedikleri zamanki gibi onların gözlerini ve basiretlerini ters yüz ederiz. Yani böylece mucizeyle ulaşan etki sıfırlanmış olur, ortadan kalkar. Nitekim geri dönüp baktığımızda öncekilerin mucize görmüş, olağanüstü hadiseler kendilerine yaşatılmış olanların nasıl bu mucizelerin etkilerinden kısa sürede sıyrıldıklarını ve sonra tekrardan peygamberlerine karşı gelip imansızlığa yöneldiklerini görmekteyiz. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki bakın onlara fayda veriyor mu? O yüzden size de göndermedik. Siz de onların ibretine tanık olun.